Öğrenme ritminden merhaba. Bu dersimizde oran orantının yeni nesil sorularını çözeceğim. Çok soru çözmeyeceğim. Ee, kıvamında bırakacağım. Ee, bir önceki videoda da şey yapmıştık zaten. Konusunu anlatmıştım oran orantının. Bu dersimde de mantığıyla çözeceğim yeni nesil soruları. Ee, çok önemli. Yani burada yedi sekiz tane soru çözeceğim ama e, siz bu yedi sekiz tane soruyu dinledikten sonra hem birincisi kendiniz oran orantıda nasıl çözüleceğini anlayacaksınız soruların. İkincisi de e, oran orantı birçok şeyde geçtiği için size çok olumlu bir katkısı olacak. Çok da videoyu uzatmamak adına fazla konuşmayayım. Dersimize direkt geçelim. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi siz de önce kendiniz çözebilirsiniz. Zaten kaç tanesi çok zor değil. Belki bir iki tanesini çözemeyebilirsiniz. Onun dışında çözersiniz. Ne demiş? Zeynep şekilde kenar uzunlukları verilen aile fotoğrafını fotoğrafçıya götürerek aynı oranda küçültmek istemektedir. X değeri kaçtır? Ha bak şunu demiş. Ee, bir kenara dört santim, bir kenara on santim olan bir aile fotoğrafı aynı oranda küçülecek ve şuna. Yani bak şuran mesela şu kadının şurası dört K ise şurası da işte on K ya. onluk bir oran var yani. Bu kadının değil aslında bu fotoğrafın. Sonra onu küçülttüğünüz zaman yine bak şuradaki oranla şuradaki oran aynı olacak. Burası böyle değil yani dörde on değil pardon. Kadınınki değil. Fotoğrafın oranı o. Bak bu kadının buradaki oranıyla buradaki oranı yine küçüldüğü zaman buradaki oranıyla buradaki oranını vermek zorunda. Yani dörde on ya. Yani şöyle yazalım bak. ona dört ya. Şurası on, şurası dört. Burada ne? Şu üstü x, şurası üç. Yani bu eşittir. Ee, x bölü üçe eşit olacak. Buradan içler dışlar yaparsak otuz eşittir dört x'ten x'im yedi buçuk olacak. Bu kolay bir soruydu. Ee, daha zor sorularımız var merak etmeyin. Bu da kolay bir soru. Ee, bir kanser hastası eşit ölçekli bir serumda eşit sürede eşit miktar ilaç tüketi- tüketmektedir. Şekil birde, şekil birdeki ilaç miktarı kırk sekiz dakika sonra şekil ikiye geliyormuş. Ee, bak şuradan şuraya geliyorsun. Ee, elliden yirmiye düşmüş. Yani otuz K'lık bir azalma var. otuz K'lık azalmayı kırk sekiz dakikada yapmış. Şekil ikideki ilaç kaç dakika sonra biter? Şekil ikide de yirmi K'lık bir ilacımız var. Burada bunu oranlayabilirsin ama şöyle yap. Bak otuz K on, kırk sekiz ya. on K peki kaçtır de kafadan. Yani şunu üçe bölmek gibi bir şey. O da on altı değil mi? Ee, kırk sekizi üçe bölersek on altı ediyor. E demek ki on K'da on altı ise yirmi K'da kaçtır?
yirmi K'da da otuz ikidir. Cevabımız otuz iki olur bu sebepten dolayı, yanlış yapmadıysam herhalde yanlış değildir. Ve bir tık daha zor bir soru ve çıkabilecek basit bir soru. Belli bir miktar yem. Ya böyle çıkmaz da mantığı ya önemli olan mantığını anlamak. Ee, soruları görmek. Yani onun dışında çok soru çözmek mantıklı o kadar da değil aslında. Yani konuyu ne kadar iyi öğrenmek, yani konuyu ne kadar iyi öğrenirsiniz o kadar kâr. Yani soru çözmek en iyi yöntem değil gibi. Birazdan an- konuşuruz. Belli bir miktar yem beş taneye yirmi gün, on koyuna elli gün yetiyor. Sonra da şunu sormuş ama biz önce şurada duralım bak. Belli bir miktar yerimiz, yemimiz var ve ben buna K diyeyim, tamam mı? Bu K eşitmiş bak beş tane danaya beş D çarpı e, burada ters orantı vardır. Ters orantıda direkt çarpıyorsunuz. Oran orantı videomu izlememişseniz izleyin bunun anlatımını. beş tane yirmi gün. yirmi günde yirmi G şeklinde yazayım. Tamam bu. Bak bir de neymiş? on koyuna. on tane de koyuna bak K'leri değiştirdim. elli gün yetiyormuş. elli gün. Peki bu neden böyle? Ee, peki niye böyle yani? Niye böyle oluyor? Bak beş tane danam var. Bir gün yedi. Sonra ikinci gün yedi, üç gün yedi, nokta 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 yirmi gün yedi. Yani burada beş var, burada beş var, beş var, beş var, beş var, beş günlük beş tane danayı doyuruyorsun. Burada kaç tane beş var? yirmi tane. Yani beş çarpı yirmi gibi düşünüyoruz. O yüzden böyle. Ve ters orantı olmuş oluyor. Bu da K'ya eşit olmak zorunda. Bu ikisi birbirine eşit o zaman. Yani beş D çarpı yirmi G eşittir on K çarpı elli G. Şu G'ler gitsin. Ee, şurada da K vardı ama şuraya da K demişim. Şuna A diyelim. Boş verin onu. Ya K koyun ya o yüzden. Sonra buradan sonra yapalım. Ee, şu onlar gitsin. Şu onlarla şu yirmiyi sadeleştirelim. Burada iki kalsın. Sonra iki beş gitsin. Şuradan da beş kalsın. Yani ne oldu? D eşittir. Yani bir dananın günlük şeyi yani D eşittir beş K oldu. E buradan ne? E, K'ya şuraya T diyelim, tamam mı? T diyelim. E, K'ya T dersem D'ye de beş T demem lazım. D eşittir beş T. K eşittir e, T gibi bir şey oldu. Yazdık. Yani ne biliyor musun? Bana beş T'lik yem yiyor. K ise T'lik yem yiyor. Okey. Sonra bak ne demiş. Bir dana yirmi koyunun yirmi beş günde yediği yemi kaç günde yer? Şimdi bir danam bir günde beş T'lik yem yiyecek. Bir danam beş T'lik yiyor. Okey. Peki yirmi koyun ne yer? yirmi T. Değil mi? yirmi T etti. yirmi beş gün bak. yirmi koyun bir gün yirmi koyun bir günde bunu yiyor. Peki yirmi beş gün çarpı yirmi beş ile ne oldu mesela? Ee, beş yüz geldi.
E bununla da bir şeyle çarpacağız ve beş yüz olacak. Ve buraya x diyeyim eşittir beş yüz diyeyim. E bu ne olur? Yani x'in ne olması lazım? Kaç gün yani? yüz gün. Cevabımız A şıkkı. yüz günde şunun tükettiğini, yani bir dana yirmi koyunun yirmi beş günde yediği yemi yüz günde tüketilmiş. Geldik bu sorumuza. Biraz daha büyütelim. Yerden yüksekliği şekilde verilen uçan balonun içinde dokuz kişi var. Balondaki insan sayısı ile maksimum yüksekliğin maksimum yüksekliğin karesi arasında ters orantı. Ne demiştim? Ters orantı direkt çarpıyordunuz bak. Balondaki insan sayısı dokuz kişi varmış. dokuz çarpı buradaki yükseklik ne? yüz yirmi. Yani direkt yüz yirmi yazabilirim. yüz yirminin karesi bu eşittir K. Burada da herhalde maksimum yükseklikte. Buna göre balon en fazla doksan metreye çıkabildiğine göre balonun taşıyabileceği kişi sayısı kaçtır? Burada da herhalde maksimum yükseklikteydi. Ve bu sefer yine bak şurası K olacak. Bu değişmiyor. Ters orantı da değişmeyecek. Eşittir dedim. Şu kaç kişinin olduğunu bilmiyorum ve bunu x dedim. Çarpı en fazla doksan metre kareye çıkıyormuş. Yani doksanın karesi şeklinde yazdım bak. dokuz çarpı yüz yirminin karesi eşittir x çarpı doksanın karesi yazdım. Bu buna eşit olmak zorunda. Ters orantı, yani oran orantı videomu izlerseniz bunları şu an bile yaptınız. Buradan bak şöyle yapayım ben. dokuz çarpı yüz yirmi ile dokuz doksana baktım ama burada bir de dokuz var. Bak şunu dokuzun karesi çarpı onun karesi diye yazayım. Çarpı bir de x var burada. Şu yüz yirmiyi de on iki çarpı on. Şurada da kareleri var şeklinde yazdım. Ee, niye böyle yazdım? Şu onları götürdüm. Şu dokuzu şuradan götürdüm. Şurada bir dokuz kaldı. dokuz çarpı x eşittir on ikinin karesi neydi? yüz kırk dörttü. E şuradan da e, dokuzu karşı tarafa atarsam yani yüz kırk dört bölü dokuzdan x'im eşittir on altı bulunur. Şu dokuzu karşı tarafa attım ve x'im on altıymış. Yani eğer doksan metre karedeyse, bu doksan metredeyse bu balonumuz en fazla on altı kişiyi taşıyabiliyormuş. Geldik şu sorulara. Bir hareketli A şehrinden B şehrine saatte altmış kilometre hızla gidiyor ve V'lik saatte V kilometre hızla da geri dönüyor. Yol boyunca ortalama hızı yetmiş iki kilometre olan bu hareketlinin geri dönerkenki hızı. Bunu harmonik ortalama diye bir şey anlattım. Harmonik ortalamadan çözmemiz lazım. Harmonik ortalama neydi? A ve B sayısının harmonik ortalaması şuydu. İki tane sayı olduğu için ikiyi yazdım. bir bölü A artı bir bölü B'yi yazdım. Harmonik ortalama buydu. Peki A'dan B'ye altmışta gidiyor bak. Birinci değişenim altmış. İkinci değişenim ne? Bilmiyorum bunu. Ona V diyeyim. Tamam mı? Bunun harmonik ortalaması şöyle bulunur. iki bölü bir bölü altmış artı bir bölü V şeklinde bulunur. Ort ve ort harmonik ortalaması ortalama hızı oluyor burada. O neymiş? yetmiş ikiymiş. Yani bu yetmiş ikiye eşitmiş bak.
Şuna ben A diyeyim. Tamam mı? Ne oldu? yetmiş iki eşittir iki bölü A oldu. Buradan ne olur? Şunlar gider, otuz altı kalır. otuz altı otuz altı nasıl yazdım ya? otuz altı A eşittir birden A eşittir bir bölü otuz altı et. A'mızı bulduk. bir bölü otuz altıymış. E A ne? bir bölü altmış artı bir bölü V eşittir bir bölü otuz altı. Bak şurayı yapıyorum. Ee, sonra şu bir bölü altmışı karşı tarafa atayım. Yani bir bölü V etsin. bir bölü otuz altı eksi bir bölü altmış. Bunların en küçük, küçük ortak şeyi bir şeyde buluş-, buluşturalım paydaları ki toplayalım. Ee, o da ne olur? üç yüz altmışta toplanır. Yani bunu onla, bunu altı ile şey yapmam lazım, genişletmem lazım. Ve buradan da dört bölü üç yüz altmış eşittir bir bölü V ya. Buradan V, yani şunu dört ile sadeleştirdiğin zaman ne gelir? doksan gelir. Cevabım D şıkkı. Ha, bu başka yönle, yöntemle çözülür mü? Zor gelir. Ama çözülebilir. Bir deneyebilirsiniz. Oran orantıda bir soru çözmüştüm. Sonda. O ondan yapılırsa büyük ihtimal çözülür. Harmonik ortalama sorusu çözmüştüm. Geldik buraya. Tabii şurayı bir temizleyeyim. Temizliğimiz tamam. Bir torbada her biri, bu da ortalama sorusu ama güzel ya. Bunlar çıkabilir. Her biri üç kilogram olan on sekiz adet kırmızı top ve her biri altı kilogram olan on beş adet beyaz top var. Bu torbadan bir miktar kırmızı ve bir miktar beyaz alınıp başka bir top, torbaya alınıyor. Bak birinci torbam B diyeyim. İkinci torbama da e, İ diyelim, tamam mı? Baş harflerini yazdım. Bu işlem sonucunda ilk torbadaki toplam topların ağırlıklarının ortalaması dört, ikinci diğerinin ise beş kilogram. Şimdi on sekiz adet kırmızı. Sonra ne demiş? İkinci torbaya atılan beyaz topların sayısı. Yani burada şunu görebiliyorum ben. Yani herhalde diyorum, e, B, birinci torbada kaç tane son durumda var? İkinci torbada kaç tane var? Onların bir bileş-, bileşenlerini bula-, bulalım diyorum. E, ondan sonra da şu en sona gelelim, tamam mı? Bak. Şimdi bir miktar buradan alıyorsun. İlk en başta bir tane torban var. Bir miktarı alıp şuraya götürüyorsun. Hem, hem kırmızı hem beyaz toplardan bir miktar alıyorsun bak. Şimdi kırmızı toplara A diyelim. Beyaz toplara, e, B demi, B mi diyeyim? B diyeyim. O zaman şuna da şu B'ye, şu küçük B, tamam mı? Anlayın. Bak. E, şöyle yapalım. üç kilogram ve bak ortalamasını vermiş bize dört kilogram. Bir miktar alınıyor, buraya koyuluyor. Bir miktar aldım, buraya koydum. Biraz daha aşağı gidebilir miyim? Heh. Görünmese de olur bak. Buradan bir miktarı aldım, buraya koydum.
Ve buradaki ortalama dört kilogrammış ya. Size çok biraz farklı bir şey göstereyim bak. Kırmızıların to- toplam ağırlığı üç şey. Şöyle göstereyim. Kırmızı topların bir tanesinin ağırlığı üç kilogram. Bir tanesinin beyaz topların da bir tanesinin ağırlığı altı ya. üç ve altıyı yazın, tamam mı? Burada K deyip bir şey de yapabilirsin ama durun. Size değişik bir şey göstereyim. Sonra bak ilk torbadaki toplam ağırlık dörtmüş. dört şöyle şurada bir sayı bak. Oran orantının mantığını çok güzel anlattığım bir soru. Anlatacağız. Anlayacağınız bir soru pardon. Bak şurada bir var. Tamam mı? üçten uzaklığı bir. dördün altıya uzaklığı ne? iki. Burada bir şeyi görmeniz lazım. Bak eğer eşit sayıda olsaydı mesela üç, altı, dokuz, ikiye bölmeniz lazımdı. Yani dört buçuk etmesi lazımdı. Tamam mı? O mantıktan. Bak şurada bir K var. Şu- Şurada K varsa şurada iki K'lık bir uzunluk var. O zaman abi bak. Şundan ben iki K tane alayım. üç kilogramlıklardan iki K tane olsun. O neydi? üç kilogramlıktı. Kırmızıydı. Yani kırmızı toplardan iki e, iki C kadar olsun. iki C tane top alsam. Şundan da C tane top alsam. Bu sağlanır mı? Kesinlikle ve kesinlikle sağlanır. Dene. iki C ile üç C'yi çarp. C ile de şunu çarp. Gör bak. Yani bak. Anladın mı? Aradaki farklara bakarak diyorum ki bundan üç C, iki C tane alalım. Senden de C tane alalım. Ve bunları mesela altı C olur. Onu sonra işte iki C şey toplam üç C'ye bölmeniz falan lazım. Bak bundan iki C alalım. Şundan C tane alalım, tamam mı? Ee, buradan sonra. Bir de öbürüne bakalım. Öbüründe yine üç ve altı kilogramlıklardan var ve beş kilogram oluyor bu sefer. Bu sefer beş şurada. Gördüğün gibi bak burada iki var. Burada bir var. Yani beşin ile altının arasında bir, üç ile beşin arasında iki var. Değişik bir yöntemden çözüyor. Çözüyorum şu an. Ee, o zaman buna da D diyelim, tamam mı bak. O zaman diyorum ki bak bunda, bu buraya daha yakın ya beş beş buraya daha yakın olduğu için bunda iki K ikinin bir katı olacak. Bunda K birin, birin bir katı olacak. Buna diyorum ki bak sen de D tane olsun. Sen de iki D tane. Şu neydi? Kırmızıydı bak. Bu kırmızı. Bu beyaz. Ondan sonra e, bu kırmızı. Bu kırmızı değil. Ha, yine yanlış yazdım. Pardon pardon. Şunda iki D olacak. Bunda D tane olacak. Bak sen kırmızı. Sen de beyaz ol, tamam mı? Buradan sonra götüreceğiz bak. Bak bak ne yapacağım şimdi. Toplamda on sekiz tane kırmızım vardı ya bak. Kırmızı ne? iki C'ye D. iki C artı D eşittir on sekizimi yazdım. Beyaza ne dedik? Bir tane C burada var. Bir tane de iki D de burada var.
Ee, C artı iki D eşittir on beşmiş. Beyaz on beş tane topum var. Buradan ikisini de bulacağız şimdi. Peki nasıl bulalım? Şunu eksi iki ile çarpsam. Şunlar gider. Eksi üç D eşittir. Ne gelir? Eksi otuz olur burası. Yani eksi on iki olur. D eşittir dört olur. D dört ise e, buraya koyalım mesela. D dört ise ne olur? Şunu karşı tarafa atarsanız on dört, C de yedi. C ise yediymiş. Tamam, bulduk. İkinci torbaya atılan beyaz beyaz topların sayısı, yani ikinci torbada ne kadar beyaz top var? iki D tane. D neydi? D de dörttü. Yani iki çarpı dörtten cevabım sekiz. İkinci torbada kaç tane? İkinci torbaya atılan beyaz sayısı zaten ikinci torbada hiç yoktu ya. Bu kadar toplam ne kadar varsa o atılmış demektir. iki D tane vardı. D de dörttü. iki çarpı dörtten cevabımız sekiz. Çok değişik bir şekilde çözdüm. Ama güzel çözdüm. Umarım anlamışsınızdır. Ve geldik galiba son soruya. Şimdi bu soru da güzel. Ya, yani şunu söyleyeyim. Ee, ya, yani illa böyle sürekli soru çözmenize ve soru çözümü izlemenize gerek yok matematikte. Ee, önemli olan çünkü şey, konuyu anlamanız. Yani konuya hakim olmanız lazım. Konuya hakim olunca yani hiç çözmediğiniz soru karşınıza çıkınca zaten yapıyorsun. Ha peki niye soru çözmeliyiz derseniz de e, şu sebep şu sebep şu sebepten yani şey oluyor. Hız kazanmak için denemelerde hız önemli. Mesela takip ediyorum. Hızdan yapamıyorsunuz veya işte Türkçe çözüyorsun. Türkçeden sonra buna geçince kafa kalmıyor. O yüzden hız için yani çözülmesi. Bir de ilk defa mesela karşınıza çıkan bir soruyu ya bazenleri ne kadar iyi matematikçi olursan ol, bazenleri onlar bile yapamıyor. Yani adam çok iyi matematikçi, profesör diyelim. Ama bazı şeylerinde olmuyor yani. Ama adam yapabiliyor onu. Ama her her zaman yapamıyorsunuz. Ee, bunu yenmek için soru çözmeniz lazım. Ya soru çözmenin mantığı bu yani, böyle biraz da soru sattırmak için, yani kitap sattırmak için fazla soru çözmeniz gerek falan diyorlar ama öyle bir şey değil. Geldik bu sorumuza. Yani ben bu soruları yani öyle çok fazla çözmemişimdir mesela üniversitede. Şu an matematik okuyorum ama çok fazla çözmedim. Hatta neredeyse hiç çözmedim gibi mesela. Bu soruyu önceden çözmedim galiba. Ve bakıp direkt yapacağım. Hadi yapalım bak. Bir miktar para yaşları iki, üç ve dört olan üç kardeşe yaşları ile orantılı olarak paylaşılıyor. Zaten öyle çok bir şey de kalmadı. iki ile üç ile dört de yaşlarıyla orantılı ne yani? Şuna iki lira veriyorsan şuna dört lira. Şuna iki lira veriyorsan şuna üç lira gibi. Şuna dört lira veriyorsan şuna sekiz lira. Anladın mı? iki K veriyorsan buna buna da dört K vereceğim. Hadi K diye hadi.
Eğer bu para bu kardeşlerin iki yıl sonraki yaşları ile orantılı olarak paylaşılsaydı. iki yıl sonra sen ikiydin ya, sen dört yaşına gelirsin, sen beş, sen de altı yaşına gelirsin. Yaşları direkt buna çeviriyor. Bu kardeş iki T L fazla alıyormuş. Ee, burada şunu yapacağım. Şunları da A diyelim, tamam mı? Ee, bir tık küçültebilirim. Küçülteyim. Görmeniz açısından. Ha. Bak şunlara da A dedim ya bak. Küçük kardeşin aldığı para ne? Bak toplam para aynı. Şimdi bir tane toplam bir paramız var. O da O olsun. Garip bir şey koydum. İlk defa O koydum. Tamam, o da O, tamam mı? O da O. Peki bak küçük kardeşin aldığı oran ne? iki, iki K, üç K, dört K. Bunları topla mesela dokuz K. dokuz K üstte ne yazacak? iki K. Yani bu, bu küçük kardeş toplam para dokuz K ise bu iki K'sını alacak. Yani dokuzda ikisini toplam paranın O'nun dokuzda ikisini bu küçük kardeş alıyor bu yılda. Peki iki yıl sonra alsaydı. iki yıl sonra kaç toplamda kaç var burada? dört, beş, altı. Aa, kaç var? on beş mi var? on beş A bölü bölü şeyini koydum. Yukarıya ne yazacağız? Küçük kardeşin aldığı yani dört A da yazdım. A'lar gitsin. Bu da O. Anladın mı? Bak. Şurada iki bölü beşini alıyordu O'nun. Burada O'nun dört bölü beş, on beşini alıyormuş diye düşündüm. Bakalım doğru mu düşünmüşüm. Ee, sonra genişletelim. Seni kaçla genişletek? Bak bunlar doksana kadar gidiyor değil mi? Evet, bunu onla genişletek. Bunu altına, altı ile genişletek. De genişletmemiz faydamız olacaktır. Ne olur? onla genişletirseniz yirmi bölü doksan olur. Bu, bu yıl alsaydı doksan, yirmi bölü doksanını alacaktı. Peki iki yıl sonra alsa ne olacak? Ee, yirmi dört bölü doksanını alacak o. Bak, burada alsaydı yirmi bölü doksanını alacaktı. Ama burada aldı ve yirmi dört bölü doksanını aldı. Yani iki yıl sonra alırsa e, oranı ne kadar artıyormuş? yirmi, şey, dört bölü doksanlık bir artış oluyormuş. dört bölü doksanlık. Eğer iki yıl sonra alırsa toplam paranın dört bölü doksan oranında parası artacakmış. Peki dört bölü doksan neye eşitmiş? Bak bak. En küçük kardeş iki T L fazla alacakmış eğer iki yıl sonra alsaymış. Yani dört bölü doksan eşittir iki T L diyelim. E bu durumda ne olur? E, ne olur? iki bölü doksan eşittir bir T L eder. iki bölü doksan bir T L ise toplam param ne? Direkt doksan bölü doksan yani bir, şunun bunu sağlamamız lazım. E yani şuranın beşte çarpımı gibi bir şey. Burayı kırk beşte çarparsa mesela burayı da kırk beşte çarp. E ne oldu? doksan bölü doksan eşittir kırk beş T L gibi garip bir şey gösterdim sana. E böyle bu oluyor. Cevap da kırk beş. Yani paylaşılan toplamda para kırk beş liraymış. Herhalde o zaman kırk beş T L değerliymiş. Şimdi hiçbir değeri yok. Çay, çay bile zor içiyorsun gibi.
Yani şu, bu videoda biraz da şey anlatmak istedim böyle. Yani illa şey yapmanıza gerek yok. Biraz farklı anlatılıyor. Yok çok soru. Yani soru çözmek önemli gerçi. Bir de öyle bir şey ki müfredatı çok sınırlı tutuyorlar. Yani size ne öğrenmeniz gerektiğini de söylüyor. Ama ne öğrenmemen gerektiğini de söylüyor. Garip bir şey yani. Çok bir şey yok aslında müfredatta ama ya değişik yani matematikten sadeleştireceğine git kimyadan sadeleştir, fizikten. Onlar daha önemsiz çünkü. Matematik yine önemli bir alan ama öğrenciler de zor, zorlandığı bir alan. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. yedi tane soru çözdüm oran orantı ile alakalı. Hani soruları da taradım. Oran orantıyla hakkında böyle geliyor ama problemler de önemli işte oran orantı. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like'ı çok görmeyin diyelim. Görüşmek üzere.